Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yoğurtlu köfte yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi bulgurumu ıslatacağım. Bir bardak ince bulgur ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. 3 bardak oldu. Bir bardak da seferkitel ekleyelim. Yeterlidir. Biraz tuz ekleyelim. Ilık suyum var, ekleyelim. 2 bardak. Biraz daha ekleyeceğim. Yarım bardak daha ekleyeceğim. Böyle üstünü kapatacağım. Yarım saat dinlensin. Bulgurum böyle yarım saat dinlendi. Ben bunu hiç baharat eklemeyeceğim. Bunun orijinali böyle beyazdır. 3 kaşık sade un ekleyeceğim. Ben yumurta da eklemeyeceğim. Onu da sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Ilık suyum var. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Ben biraz yoğuracağım, hazırlayacağım bunu. Ben 10 dakikadır bulgurumu böyle yoğurdum. Şimdi onu ekleyeceğim. 5 dakika daha böyle yoğuracağım. 15 dakikadır böyle bulgurumu yoğurdum. Yeterdir.
Şimdi hepsi böyle hazırlayacağım. Köftemizi bitirdik, hazır. Suyum kaynıyor. Biraz tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Köfteyi ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. Sosunu hazırlayacağım. Tencereye yağımı ekledim. 3 tane soğan böyle doğradım. Büyük büyük. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımız pişsin. Soğanımız da pişiyor. Köftemiz de pişti. Çıkaracağım bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi çıkaracağım şimdi. Soğanımız da çok güzel pişti. Toz biber, pul biber ekleyelim. Bu da yeterlidir. Köftemiz biraz soğudu. Sarımsaklı yoğurt hazırlamışım. Ekleyelim.
Şimdi sosunu ekleyelim. Çok lezzet veriyor. Köftemiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.